Efocuma not. Efocum, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. Yeni yolunda sana sonsuz başarılar diliyorum. En ufak bir şeye ihtiyacın olduğunda ben buradayım. Bunu
Seviyor. Zaten kız bunun ırkını kurtarıyor gibi bir durum da var yani. O yüzden.
Zaten tanıdıkça sevdiğinle devam edeceğim.
Merhaba herkese, ben Efnan, tekrar karşınızdayım. Bu hafta benim için yoğun ve yorucu geçti. Ancak küçük bir kaçış hafta sonu ile tekrar nefes alabildiğimi hissediyorum. Bu süreçte güzel kitapevleri gezdim, uzun zamandır gitmek istediğim restoranlara gittim ve çok yakın bir arkadaşımla buluştum. Hatta birlikte geçirdiğimiz anıların küçük bir versiyonunu sizlerle de paylaşmış oldum. Şimdi beni en heyecanlandıran kısma geliyorum. Sizler için alışveriş yaptım, kitap alışverişi yaptım. Şubat ayında okuyabileceğimiz kitapları sizler için seçtim. Farklı türlerde olmasına özen gösterdim. Çünkü herkesin kendinden Bir şey bulmasını istedim açıkçası. Bu yüzden de farklı türlerde 8 kitabı, hatta 9 kitabı sizin için derlemiş oldum. Şöyle de göstermek istiyorum. Böyle kitapları hepsini de yanıma getirdim. Şimdi bunların hiçbirini ben okumadığım için ne hakkında olduğundan bahsedeceğim. Bir de internette bulduğum küçük küçük yorumlarından da, iyi ve kötü yorumlarından da bahsedeceğim ki aklınızda da şekillensin. Belki de size kitap okumak için ilham olur. Hazırsanız başlayalım. Şimdi ilk kitabımla başlıyorum. Sadece Rüzgar Bilir. Şöyle göstereyim. Kitabın kapağı da çok tatlı. Notlarımı aldım öncesinde. Onları sizlerle paylaşacağım. Rüzgar Bilir tarihi bir roman olup İrlanda'nın bağımsızlık mücadelesi döneminde geçen dokunaklı bir hikayeyi anlatıyor. Anne ünlü bir yazardır. Tek yakını çok sevdiği büyük babası ölmüştür. Ve büyük babası ölmeden önce vasiyet bırakmıştır. O vasiyette de küllerin doğduğu ve büyüdüğü yere İrlanda'da göle dökülmeyi istemiştir. Göle gidiyor, daha doğrusu İrlanda'ya dönüş yapıyor. Ancak burada kitabımızda gizemli bir olay oluyor ve kitap karakterimiz kendisini geçmişte buluyor. Ve kurtulmaya çalışırken birden geçmişe büyük babasının genç olduğu ve İrlanda'nın bağımsızlık mücadelesinin en yoğun olduğu 1921 yılında buluyor. Geçmişte sıkışıp kalan Anne bir yandan bu yeni dünyaya uyum sağlamaya çalışırken diğer yandan gerçek aşkı ve kendi kimliğini keşfediyor. Çok ilginç bir hikayesi var. Aslında normal başlıyor ama farklı bir evrene geçiş yapıyor gibi duruyor. Ben internette araştırırken de bir yorum buldum kitabı incelerken. Yüksek ihtimalle kitabın içerisinde olan bir sözü paylaşmış yorum okuyan kişi. Kitap tarihi bir roman diyoruz ama içerisinde bir aşk hikayesi de var gibi gözüküyor. Şimdi okuyorum yorumu. Sana baktım ve ilk günden itibaren seni tanıyordum. Sadakatini, dostluğunu, iyiliğini ve fedakarlığını hepsini gördüm ve deli gibi aşık oldum. Bu duygu artmaya devam ediyor. Aşkım o kadar büyük, o kadar yoğun ve fazla ki nefes alamıyorum. Buradaki aşkı anlatması gerçekten çok hoşuma gitti. O yüzden okumak için sabırsızlanıyorum. Şimdi bir sonraki kitaba da hemen geçmek istiyorum. Evelyn Hugo'nun Yedi Kocası. Şöyle göstereyim kendisini. Gerçekten uzun zamandır, belki de bir yıldır gördüğüm ve almak istediğim bir kitap. Ancak bir türlü fırsat olmamıştı. Şimdi ne hakkında onu biraz okuyalım. Evelyn Hugo, Hollywood'un altın çağında ışıltılı bir yıldız olarak yükselmiş, yetenekleri ve güzelliğiyle büyülemiştir. Ancak şöhretin perde arkasında birçok sır saklıdır. Evelyn şöhretin bedelini öderken 7 farklı evlilik yapmış, her biri kendi içinde bir dönüm noktası olmuştur.
Hayatının son döneminde bu sırlarını genç gazeteciye anlatmaya karar verir. Ancak gazeteci Evelyn'in neden kendini seçtiğini anlamaya çalışırken hikayenin merkezinde şok edici bir gerçeği keşfeder. Bu roman sadece bir yıldızın hayatı değil, aşkı, kayıpları ve kadınların hayatta kalma mücadelesini de gözler önünde seriyor. Kitabın konusu bu. İlginç birkaç tane nokta da keşfettik bu tarafta. Özellikle gazetecinin özellikle seçildiğini düşünüyoruz. Düşünüyoruz diyoruz çünkü <laughs> bu tarafta kuzenimle birlikte kitapları inceledik. Ve burada bizi sanırım kitap okurken şok edecek bir detay var. Bazı yorumlarda da bunun ayrıntılarını gördük. Şimdi iyi ve kötü yorumlardan da bahsetmek istiyorum. Yani kitapla ilgili çok akıcı olduğundan ve hikaye anlatımının çok tatlı ve güzel olduğundan bahsediyorlar. Her evlilikte farklı bir yüzünü gördüm ve onunla birlikte her anı yaşadım diyor bir okuyucu. Bir başkası da bu kitap bir başyapıt, Evelyn'in cesaret hataları ve tutkuları beni derinden etkiledi diyor. 430 sayfalık bir kitap, bir 430 sayfa daha okurum diyen bir yorum da buldum. Yani kitap gerçekten çok akıcı ve keyifli okunduğundan bahsediliyor. Ancak kötü yorumlar da var tabii. Ama ben hani kötü yorumları şimdi tek tek okumak istemiyorum. Genellikle konusunu beğenmeyenler eleştiride bulunmuş. Hani kötü bir özellikle bir yorum yok diyebilirim ama hani beğenmeyenler de konusunu tam beğenmemiş gibi düşündüm. Herkese çekmeyebilir tabii. Yani kişisel bir durum, yani kişisel bir görüştür bu. Genel olarak beğenilen bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Yani akıcı ve keyif veren bir kitap okumak isterseniz bu kitap bence size göre. Şimdi bir sonraki kitabımıza hemen geçmek istiyorum. Sessiz Hasta burada. Belki görmüşsünüzdür. Bu kitap çok uzun zamandır Amazon'da çok satanlar listesinde. New York Times çok satanlar listesinde 46 haftadır bulunuyor. Amazon'da yılın en iyi kitapları seçkilerinde ve en iyi gerilim kitabı, romanı ödülü de almış diye hatırlıyorum. Gerilim kitabı. Yani konusu gerilim, suç, psikoterapi olarak geçiyor. Kitaplardan hoşlanabilirsiniz. Bu kitabı da seveceğinizi düşünüyorum. Şimdi bu kitapla ilgili bir özet yaparsak şöyle söyleyebiliriz. Alicia dışarıdan bakıldığında mükemmel bir hayat sürmektedir. Ünlü bir ressamdır ve kocası Gabriel ile mutlu bir evliliği vardır. Ancak bir gece Alicia kocasını vurmakla suçlanır ve o günden sonra tek kelime etmez. Psikiyatrist Theo, Alicia'nın sessizliğini bozup bu olayın ardındaki sırları açığa çıkarmaya kararlıdır. Theo, Alicia'nın geçmişine ve zihnindeki derinliklere indikçe yalnızca Alicia'nın değil kendi karanlık sırlarıyla da yüzleşmek zorunda kalır. Kitap okuyucuyu zekice kurgulanmış bir hikaye ve sürpriz bir sonla şaşırtmayı başarıyor.
Diyor romanın özetinde. Şimdi iyi ve kötü yorumları da okuyayım hızlıca size. Her sayfası bir bilmecenin parçası gibiydi. Sonunda olanlar beni şoke etti diyor bir yorumda. Diğer yorumda da psikolojik gerilim türünde şimdiye kadar okuduğum en iyi romanlardan biri. Alişa'nın sessizliği bile ürkütücü ve korkutucu yazmış. Yani benim bu tarzda da kitap okuma deneyimim çok yok. Ben böyle suç gerilim kitaplarından pek hoşlanmıyorum diyebilirim. Tercih etmiyorum. Ama ben bile merak etmedim değil. Büyük bir merakla okuyacağım. Şimdi kötü yoruma da geleceğim. Ortak bir düşünce hakim kötü yorumlarda. Yani kötü olarak söyleyemem ama basit ve karakterlerin çok derinlemesine inemediklerinden bahsetmişler. Çok yüzeysel kalmış karakterler diye okudum. Ancak kitap gördüğünüz gibi böyle çok kalın olmayan bir kitap. O yüzden yazarın tercihi olabilir bu. Kurguyu iyi yazıp, daha doğrusu konuyu iyi belirleyip daha okunası, hızlı akıcı olsun diye derinlere inmemiş olabilir karakterlerde. Tabii bu da kişisel tercih mesele. Bazı kişiler karakterleri daha iyi anlamak istiyor, tasvirleri daha fazla okumak istiyor. Bazıları da akıcı olsun diye daha basit tutulmasını istiyor. O yüzden yani herkesin beklentisi tabii ki farklı olabilir. Okuyup görmekte fayda var. Ben de okumadığım için yorumumu şimdi yapamayacağım. Okuduktan sonra yorumumu sizlerle ben de paylaşabilirim. Ama çok satanlarda görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Eğer bu tarz kitaplardan hoşlanıyorsanız Sessiz Hasta'dan da hoşlanabilirsiniz diyebilirim. Bir sonraki kitabım Amerikan Tanrıları. Bu kitap uzun zamandır gerçekten çok merakla beklediğim, almak için beklediğim bir kitap. Sırasına <laughs> gelmesini bekliyordum ve sonunda okuyacak olmaktan dolayı aşırı mutluyum. Kitap Neil Gaiman diye okunuyor sanırım. Tam olarak bilmiyorum ama çok fazla alanda ödül almış. Yani Hugo en iyi roman ödülü, Nebula en iyi roman ödülü, Lotus en iyi fantastik roman ödülü, SFX en iyi roman ödülü, Bram Stoker en iyi roman ödülü. Yani epey bir ödüle sahip kendisi. Şimdi neden ben bu kadar yükseldim derseniz tabii ki en çok sevdiğim türde bir kitap. Şimdi ben biraz okuduktan sonra sizler de anlayacaksınız diye düşünüyorum. Eski tanrılar Amerika'nın modern tanrılarına karşı savaşıyor. Neil Gaiman'ın büyülücü romanı mitolojiyle modern dünyayı ustaca birleştiriyor. Ana karakter Gölge, hapisten çıktıktan sonra gizemli bir adam olan Bay Çarşamba tarafından işe alınıyor.
Gölge kendisini eski ve yeni tanrıların çatışmasının merkezinde bulur. Bu yolculuk yalnızca bir savaş değil, aynı zamanda gölgenin kendi kimliğini keşfetme yolculuğudur. Roman büyüleyici detayları ve felsefi alt metinlerle okurları etkiliyor. Çok detaya inmek istemedim. Hem spoiler almak istemedim hem de merak edebilmek için, yani konuyu böyle çok irdelemek istemedim. O yüzden mümkün olduğunca basit bir özetle <laughs> burada sizin karşınızdayım. Birazcık kendime de torpil yaptım bu tarafta diyebilirim. Şimdi yorumlara gelirsek, mitoloji ve modern dünyanın bu kadar güzel bir araya getirildiği başka bir roman okumadım demiş. Bir kişi de Shadow'un yolculuğu beni derinden etkiledi. Kitap bittiğinde bile etkisi devam etti. En sevdiğim. Yani kitap bitecek ve ben oturacağım, kitap hakkında uzun uzun düşüneceğim, konuşmak isteyeceğim, yazacağım, karalayacağım. En sevdiğim şey. O yüzden çok heyecanlı olduğumu söyleyebilirim. Kötü yorumlar ise bazı bölümler çok karışıktı ve hikayeyi takip etmek zordu diyor. Karakter sayısı fazlaydı ve her birine bağlanmak zor oldu gibi bir yorumlar da var. Bu da yani az önce Sessiz Hastayla benzer yorum yapacağım. Yani bazıları gerçekten daha basit ve daha az tasvirler, daha az karakterler olan kitaplardan hoşlanırlar. Bazıları daha fazlasını okumak ister. Ben bu tarafta birazcık nötrüm. Eğer gerçekten kitabın kurgusu ve gidişatı güzel olduğunu düşünüyorsam okumayı severim. Karakterlere bağlanmayı da severim. Çok fazla karakterin olması beni rahatsız etmez. Ancak tabii ki benim de belli noktalarım, belli sınırlarım vardır diyebilirim. Bu kitap önerdiğim bir kitap. Benim de heyecanla okumak istediğim bir kitap olduğu için yıldızlıyorum bu kitabı. Umarım sizler de okursunuz ve birlikte değerlendirme fırsatımız olur. Bir sonraki kitap gene aynı yazarın kitabı. Zaten bütün kitapları çok seviliyor ve ben ilk defa bu yazarın kitaplarına başlıyor olacağım. Diğer seçtiğim kitap da Yolun Sonundaki Okyanus. Şöyle göstereyim sizlere. Bu kitapta en iyi fantastik roman ödülü almış. İngiltere Ulusal Kitap Ödülü yılın kitabı seçilmiş. Diğer türlü de Nebula en iyi roman ödül adayı, Dünya Fantazi en iyi roman ödül adayı gibi böyle farklı ödüllerde adaylıkta almış kendisi. Bu kitap, şimdi konusundan bahsedeceğim. Konusunu okuduktan sonra size bir şeyi anımsatıyor mu diye böyle bir düşünün beni dinlerken. Çünkü biz hem kitabın kapağına baktığımızda hem de kitabın özetini ve yorumlarını okuduğumuzda böyle acaba bu buna benziyor mu diye düşünmedik değil. Şimdi okuyayım sizlere de aynı böyle fikir oluştu mu bir birlikte <laughs> düşünelim. Bu hikaye geçmiş ile bugünün, gerçek ile hayalin, çocukluk korkuları ile yetişkinlik sorumluluklarının iç içe geçtiği bir başyapıt. Ana karakter çocukken yaşadığı bir trajediyi hatırlamak için doğup büyüdüğü yere geri döner. Ama bu sıradan bir anı tazeleme hikayesi değil.
Yıllar önce komşuları Hempstock ailesinin çiftliğinde bir okyanus olduğunu keşfettiğini hatırlar. Ama bu okyanus sıradan bir su kütlesi değildir. Bu okyanus zamanın ve evrenin tüm sırlarını saklayan sınırsız bir derinliktir diyor. Çocukken tanıştığı Letty Hempstock adında kız bu sırların bekçisidir ve hayattaki en büyük korkularla yüzleştiği o yazın kilit noktasıdır. O yıl bir trajedi tetiklenir. Karanlık ve kötü bir varlık dünyaya sızar ve kahramanımızın hayatını alt üst eder. Bu varlık sadece dışarıdan değil içeriden de saldırır. Bir insanın korkularını, kaygılarını ve arzularını kendi silahı haline getirir. Kahramanımız Letty ve Hempstock ailesinin yardımıyla bu kötülükleri durdurmaya çalışır. Ama bunun bedeli ağırdır ve çocukluk masumiyetlerini sonsuza kadar kaybeder. Neil Gaiman diyor, yani yorum yapan kişi, yalnızca bir hikayeyi anlatmıyor. Bize çocukluğun korkularını ve anılarının ne kadar derin olduğunu, yetişkinliğe giden yolda bıraktığımız her şeyin bize nasıl şekillendiğini gösteriyor. Kitabı okuduğunda hem kendini hem de hayal gücünü bir yolculuğa çıkartıyorsun diye kitabı özet yapan kişi de bir yorumda bulunmuş. Şimdi size bir şey canlandırdı mı? Nedense ben de neydi ya?
Stranger.
<laughs> Supernatural diyesim geliyor sürekli. <laughs> Söylüyorum, Stranger Things. Nedensizce işte o korkular, çocuklar, birilerinin arkından işte düzeltmeye çalışmaları, işte korkudan beslenen canavarlar falan. Hani nedensizce bana böyle Stranger Things'i hissettirdi ama kitabı okuyunca sanırım oradaki durumu daha net anlayabiliriz diye düşünüyorum. Hep genelde iyi yorum gördüm bu arada. Şiirsel bir dili varmış kitabın ve kitap bir rüya gibi olduğundan bahsediyorlar. Kitabın atmosferi ve büyülü dünyası inanılmazdı diye yorum var. Kitap bir de ince kitap. Yani eğer fantastik kitapları böyle hiç okumadıysanız ya da okumak size zor geliyorsa ya da nereden başlayacağınızı bilmiyorsunuz. Gerçekten bilmiyorum, kitabı okumadım ama gördüğüm kadarıyla dili çok güzel, dünyası harika ve kitap ince. Böyle gördüğünüz gibi çok kalın da değil. Yani okuyabileceğiniz bir kitap olarak düşünüyorum. Belki bu yazarla tanışmak için de iyi bir başlangıç olabilir. O yüzden Yolun Sonundaki Okyanus'u sizlere öneriyorum Şubat ayı için seçtiklerimde. Bir sonraki kitabım, hani kişisel <laughs> gelişim olarak söyleyebilirim. Dağ Sensin, Kendini Sabote Etmeyi Öz Hakimiyete Dönüştürmek diyor kitabın kapağında. Özellikle yorumları sebebiyle aldım. Hatta şöyle yorumlara da bakayım. Kişisel dönüşüm ve öz farkındalık üzerine yazılmış Bir eser, bir rehber olarak tanımlanıyor. Kendini sabote etmenin kökenlerini anlamak ve bunu aşmanın yollarını keşfetmek için okuyucuyu içsel bir yolculuğa çıkartıyor. Dağ Sensin bireylerin karşılaştığı en büyük engelin kendileri olduğunu, ancak bu engelin aynı zamanda potansiyel bir büyüme fırsatı olduğunu savunuyor. Kitap duygusal direnç, sabır, şefkat ve değişimle başa çıkma üzerine etkili stratejiler sunuyor. Şimdi yorumlara gelirsek her bölüm kendine yeni bir şey öğretmiş gibi hissetti. Altını çizdiğim o kadar cümle var ki demiş biri. Hayatında bir dönüm noktası yaratmak istiyorsanız bu kitabı okumalısınız. Özellikle kendi iç dünyanıza tıkanmış hissediyorsanız çok faydalı. Yazar basit ama derin mesajlarla sizi büyülemeyi başarıyor demiş. Kişisel gelişim kitabı olduğundan bahsetmiştim. Çok fazla okumuyorum ancak sizlerle konuşmak istediğim için özellikle Dağ Sensin'i seçmek istedim. Kitabı benim ekip arkadaşım paylaştı benimle. Çok sevdiğini, çok beğendiğini söylediği için ben de merak ettim. Eğer birine kitap öneriyorsan o kitabı gerçekten sevmişsindir ve o kitap güzeldir diye düşünüyorum. O yüzden önerilen kitaplar benim için her zaman değerli oluyor. Okumayı da önceliklendiriyorum bu sebepten dolayı. Şimdi bu kitabı da küçük bir anlatmak isterim. Böyle ince bir kitap. Aslı Erdoğan, Türk yazar. Hızlıca kitabın ne anlattığından bahsedeyim sizlere de. Bir kadının aşk hikayesi değil, aynı zamanda kendini bulma, yabancılaşma ve insan ruhunun en derine saklanan karanlık yüzleşme hikayesi olarak başlıyor. Tropik bir adada ana karakterimiz olan Türk bir kadın fizikçi sıradan bir turist olmanın ötesinde geçerek ruhunu anlamaya çalışır. Ancak adanın yüzeyi kazındığında altında gizlenen yalnızlık, acı ve sömürgecinin izleri ortaya çıkar. Bir gün yabancı ve gizemli bir adamla karşılaşır. Bu adam kendi geçmişini ve yaşadığı travmaların kabuğuna hapsetmiş, kırılgan ama aynı zamanda tehlikeli bir karakterdir. Onunla kurduğu bağ bir aşk hikayesi gibi görünse de aslında kadının içsel yolculuğuna ve varoluşuna dair derin sorgulamaları tetikler. Yorumlara gelirsek Aslı Erdoğan'ın betimlemeleri o kadar güçlü ki tropik adanın kokusunu, rüzgarını ve insanların acısını adeta hissettim. Kabuk adam sadece bir adam değil, aslında hepimizin taşıdığı travmaların, korkuların ve kabullenişlerin bir sembolüydü. Harika bir derinlik. Bir sonraki yorum ise kitap bittiğinde hem uzun süre etkisinden çıkamadım, hem hüzünlü hem de derin bir içsel yolculuk diye eklemiş okuyucu. Yani dediğim gibi daha önceden de yorum yaptım. Eğer bir kitap bitiyorsa ve hala orada iz bırakıyorsa size, o kitap güzel bir kitaptır. O yüzden merakla bitireceğimi düşünüyorum. Sonraki kitabım Talebe. Yüzyılın en iyi 100 kitabı arasına eklenmiş bir kitap. Daha önce aslında karşılaşmadığım bir kitap. Ancak son zamanlarda yeni kitap arayışı içerisindeyken Talebe'yi gördüm. Hemen böyle size konusunu anlatayım. Gerçek hayat hikayesini anlattığı bir otografi. Tara Westover'ın.
Nasıl yani? Tara Westover'a yazar. Yazarın kendi otografisiymiş bu. <laughs> Farkındalık geldi. <laughs> Okurken farkındalık geldi. Tara Westover'ın gerçek hayat hikayesini anlattığı bu otografi bir kız çocuğunun eğitime olan tutkusunun hayatını nasıl değiştirdiğini etkileyici bir şekilde ortaya koyuyor. Tara, Amerika'nın kırsal bir bölgesinde aşırı muhafazakar bir ailede büyür. Okula hiç gitmez, resmi bir eğitim almaz. Ailesi modern tıbbı ve devleti tamamen reddediyor. Ancak Tara kendi gücünü keşfederek kendi kendine öğreniyor ve sonunda Harvard ve Cambridge gibi prestijli üniversitelerde eğitim alıyor. Kitap yalnızca eğitimle ilgili değil, aile bağları, özgürleşme ve kimlik arayışı üzerine derin bir hikaye sunar. Şimdi kim bu Tara? Bu kitabın yazarı. Aslında yazar kendi otografisini yazmış. Hem sürükleyici hem ilham verici olduğu ile ilgili çok fazla yorum var. Yorumlarından bahsedeyim. Bir insanın sıfırdan nasıl yükselebileceğini görmek inanılmazdı. Bu kitabı elimden bırakamadım diyor. Sadece eğitim değil, aile dinamikleri de sorgulatan bir hikaye. Olumsuz yorumlara da geçeyim hızlıca. Bazı yerlerde fazlasıyla detaylıydı ve akış yavaşladı. Kitap çok sert temalara sahip, yer yer rahatsız edici buldum. Ailesine daha fazla empati gösterebilirdi. Bazı anlatımlar fazlasıyla yargılayıcıydı. Şimdi aslında biraz otografi olduğu için ve geçmişte <laughs> herhangi bir travması varsa bunu yansıtması çok normal diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi siz de eğer merak ettiyseniz bu kitabı siz de okuma listenize ekleyebilirsiniz. Son kitabım, artık bitiriyorum bu videoyu. Son kitabım Eğer Kötü Olsaydık. Bu kitabı en sona bırakma sebebim şu an bu kitabı okumaya başlamış olmamdan dolayı. O zamandır gerçekten almak istediğim bir kitaplardan biri listesindeydi. Ve ilk olarak buna başlama sebebim de hikayeyi gerçekten ilginç bulmam. Öncelikle şöyle cildini göstererek başlamak istiyorum. En güzelini en sona sakladığım gibi durum var. Konusundan kısaca bahsedeyim istiyorum. Bu sadece bir cinayet gizemi değil, aynı zamanda dostluğun, ihanetin ve insan doğasının karanlık yönlerini çarpıcı bir hikayesi. Hikaye, Shakespeare tutkusu ve oyunculuk aşkıyla dolu elit bir sanat akademisinin merkezinde geçiyor. Şimdi okuduğum için kendi yorumumda bahsedeceğim. Bol bol Shakespeare alıntıları var. Bu tarz şeyleri okumaktan hoşlanıyorsanız zaten gerçekten sizi ilk etapta alıp götürecek. Ancak burada sadece sahnede dramatik değil, sahne dışında da trajik geziyor. 7 kişilik sıkı bir arkadaş grubunun parçası olan Oliver, tutkuyla bağlı olduğu bu toplulukta kendini evinde hisseder. Ancak Shakespeare'in oyunlarındaki karakterler gibi bu grupta içsel çatışmalar ve kıskançlıklarla parçalanmaya başlar. Bir gün bir trajedi gerçekleşir, grubun bir üyesi ölü bulunur. Bu ölüm kaza gibi görünse de grup içinde gerginliklerin sonucu olduğu açıktır. Oliver Oliver yaşanan bu olayın merkezine yerleşir ve kendini bir anda sorgulamaların arasında bulur. Gerçek dostluklar mı yoksa masumiyet mi? Bu sorular arasında sıkışıp kalan Oliver, gerçeği saklamak ve ihanetin bedelini ödemek zorunda kalır. Kitap Shakespeare oyunlarının şiirsel derinlikleriyle dolu, karakterlerin hayatları ve kişilikleri bu oyunlardaki temalar gibi dramatik, karanlık ve karmaşıktır. Her biri Shakespeare'in dünyasından bir karakter gibi kendi trajedilerini ve zaaflarını taşır. Kitabın konusu böyle. Şimdi yorumlara geçelim hızlıca. Psikolojik derinlikleri çok etkileyiciydi. Her karakterin hikayesi beni düşünmeye itti. Karanlık ama aynı zamanda düşündürücü bir hikaye. Yani çok fazla yani benzer yorumlar vardı. Genellikle kitabın hani güzel olduğunu, hikayesinin, karakterlerinin güzel olduğundan vesaire bahsediyor. Kötü yorumlardan da bahsedeyim. Bazı yerler fazla karanlık ve karamsardı. Daha dengeli bir anlatım isterdim. Karakterler yeterince sevilebilir değildi. Hikayeye tam bağlanamadım. Hani ben kitaba böyle başlarken açıkçası böyle bir problemle karşılaşmadığımı söyleyeyim. Her şey benim için çok oturdu. Konuşmalar sanki dizi izliyorum gibi geldi bana. Bir anda işte o tiyatral işte replikleri vesaire de paylaşmaları benim hoşuma gitti. Beklediğim türde bir kitap olmadığı için, yani bildiğim türde bir kitap olmadığı için bu tür bana böyle biraz daha keşfedilebilir ve keyif verilebilir şekilde yansıyor. O yüzden okurken ben keyif alıyorum. Güzel bir, yani aslında gözümde canlandırabiliyorum diyebilirim. Benim ilk yorumlarım bu şekilde. Şu anlık yani bütün kitaplarımı da bitirdim. Bunlar benim sizin için seçtiğim kitaplardı. Umarım böyle sizin ilginizi çeken bir kitap vardır aralarında ve okumaya başlarsınız. Ve sonrasında birlikte konuşma ve değerlendirme fırsatında bulunuruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Teşekkürler.